Yine bir yirmi dört Ocak, yer Ankara. Bazen karlı bir sokak, bazen güneşli bir ayaz. Yıl ise hep aynı, bin dokuz yüz doksan üç ve geride kalan üç kırık gül. Kırşehir doğumlu, tepeden tırnağa Anadolulu. Aklı hep yazmakta, aklı hep araştırmada, aklı hep memleket meselelerinde. Farklı mecralarda başlayan köşe yazarlığı onu bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Cumhuriyet Gazetesi'nin gözlem köşesine taşıyor. O köşelerden taşan fikirleri kitaplara dönüşüyor cilt cilt. Kitaplar tiyatro sahnelerine, inançlar cesarete. yirmi dokuz yılın ardından bugün hala Uğurlar ölmez deniliyorsa, onun kitapları okunuyor, onun fikirleri güncelliğini koruyor ve memleket sevdası bir bayrak yarışı gibi elden ele dolaşıyorsa, mümkün müdür Uğur öldü demek? O hatıraya sarıldıkça ne hissetmesi gerektiğini bilenlerden Uğur'a selam olsun. Ölmedi Uğur, bitmedi fikir, yitmedi inanç.